Selamünaleyküm herkese, hayırlı arefeler. Evet, yarın Allah nasip ederse Kurban Bayramı. Bugün hacılarımız Arafat'talar. Şu an Cebeli Rahme'ye doğru ilerliyoruz. Bugün size Cebeli Rahme'yi göstereceğiz. Hacıların bir kısmı orayı ziyarete gitmişler. Geri dönüyorlar. Bir kısmı da ziyarete gidiyor kafileler halinde. Evet, her milletten Müslüman görmeniz mümkün burada. İnsanlar grup grup Arafat'a toplanmışlar. Bugün Allah'tan af isteyecekler. Vakfe zamanı bizim için, yani Hanefi mezhebine göre zeval vaktinden sonra, Şafi ve Maliki için de aynı şekilde zeval vaktinden sonra bayram günü imsak vaktine kadar devam eder. Sadece Hanbeli mezhebi bugün imsak vaktinden yarın bayram sabahı imsak vaktine kadar devam ettiğini söyler. Arafat büyük bir vadi. Mekke'ye yani Kabe'ye yaklaşık 25 kilometre uzaklıkta. Evet. Cebeli Rahme'ye yaklaştık. Türk hacılar da var. Bizim kaldığımız yere yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta. Çadırlarımıza çok yakın değil. Yaklaştık. Cebeli Rahme tam karşımızda.
İnsan çok duygulanıyor. Gerçekten muhteşem bir görüntü. Cenab-ı Allah arzu eden, gelmeyi dileyen tüm kardeşlerimize nasip eylesin. Cebel-i Rahme'ye çok defa geldim ama bu kadar hacıyı bir arada hiç görmemiştim. Sanıyorum öğle vaktine kadar, yani zeval vaktine kadar bu tepe insanlardan bir tepe olarak vakfe yapılacak. Vakfe Hazreti Adem ve Hazreti Havva validemizin Cenab-ı Allah'tan af istemelerinin bir temsili olarak Müslümanların hacda yaptıkları bir ibadet. İlk vakfemizi Arafat Vadisi'nde, ikinci vakfemizi de Müzdelife Vadisi'nde gerçekleştireceğiz. Müslümanlar vakfe günü Allah'tan af ister ve af edilmeyi ümit eder. Peygamber Efendimiz Arafat'ta bir Müslümanın işleyeceği en büyük günah acaba bugün Allah beni de affetti mi diye düşünmesidir buyuruyor. O yüzden bütün Müslümanlar bugün de Cenab-ı Allah'ın kendilerini affettiğini ümit ederler. Pervanelerden su püskürtülüyor. Çok güzel, serin bir hava. Tabii aynı zamanda yaklaşık 40 derece. Ama suyun püskürmesiyle serinletilmiş bir 40 derece. Müslümanlar çadırlarından çıkıp akın akın Cebeli Rahme'ye doğru geliyorlar. Her birinin kendilerine ait Arafat Vadisi'nde çadırları var. Ama yine de bu tepede vakfe yapmayı tercih ediyorlar. Birazdan güneş yükselecek, hava ısınacak ama Müslümanlar bu tepeyi terk etmeyecekler. Vakfelerine buradan devam edecekler. Bir kısmı geliyor, bir kısmı çadırlarına geri dönüyor ziyaret ettikten sonra.
Genelde bizlerin de hep merak ettiği, görmek istediği bir yer. İnsan adeta cuşa geliyor. Daha fazla kendisini Arafat Vadisi'nde hissediyor buraya geldiğinde. Cenab-ı Allah her birimize buralara gelebilmeyi, hac farzasını yerine getirebilmeyi nasip etsin. Tekrar tekrar bu topraklara yüz sürebilmeyi Cenab-ı Allah her birimize nasip eylesin. Evet. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.